Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber babam soruları okuyacak. Annem kafamıza suyu bastıracak. Biz de köleli şey acıyı çekeceğiz yani.
<laughs> Evet, başlıyoruz.
Bulmaya çalışacağız. Evet baba, başlayabilirsin.
En çok kim şımarır?
Ya ama sokmuyor.
Hadi.
Tamam.
<laughs> Güzel.
E- en çok kim ağlar?
<laughs> Güzel.
Sen karışma.
En çok kim sinirli?
<laughs> Yine güzel, aynen devam böyle. Böyle devam.
En çok kim ev işi yapar?
<laughs> Güzel, güzel.
Ölüyorum.
En çok kim duygusal? En çok kim kavgacı?
Ölüyorum
Bu da
Tükürme
ben.
kavgacı.
içine.
Ay.
Ben kafamı...
En çok kim oyunda ağlar?
<laughs> Evet, o ağlar. Güzel. Ama bu...
En çok kim yemek yer?
Yemiyor.
<laughs> Baba bir de...
En çok kim saygılı?
Dur baba, şimdi bir şey diyeceğim.
Güzel.
Ha, söyle.
Arkadaşlar bu video çok kısa ol olacak. Devam baba, söyleme.
En çok kim sinirlendirir?
<laughs> Hadi.
Ay.
En çok kim söz dinler?
Ben ben. <laughs> Güzel, tatlış.
Erdem.
En çok babasından kim korkar?
Ben.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar bu güzel soru.
Ben.
Ben de
En çok kim uykucudur?
Arkadaşlar üstüme bakın. Sırılsıklam.
Benimkine de bakın.
Tamam.
En çok sizi kim tıraş eder? <laughs>
Kime diyor?
Niye sokuyor kim eder?
Niye soktun?
Tamam, bitti. Başladım.
Evet arkadaşlar, az önce çektik bir video, gördünüz. Üstüme bakın. Üstüm. Güzel, seninkine bak. Bakın ya, buna bakın, otur. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay demeden önce yenisi yenisi için güzelmiş. Yenisi için sizden
Beş like.
beş aynen beş like bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.